Ne kadar da güzel bir gün. O çalıdaki sesler de nereden geliyor? Aman tanrım, çok korkuyorum. Bu mroona. Ve diğeri de Vayrum değil mi? Artık benden kaçamazsın Pinky. Ve vallahi şu anda çok acıktım. Hayır olamaz, Pinky'yi yediler. Ha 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 ha, nasıl tek hamlede yedim ama. Pinky'yi gördünüz mü? Kendisi benim kız arkadaşım. Ya vallahi göremedik ya. Ne oluyor ya? Şimdi naneyi yedim. Hayır Pinky'ye ne yaptılar? Hepsi senin suçun mroona. Orhun abi vallahi şakaydı ya. Ne yapıyorsun? Ha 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 ha. Artık sen de öldün Orhun. Ne oluyor? Kaçın. Aç kız beni yiyor. Hehe, Orhun'u da tek hamlede yedik. Sıradaki kim? Bakarız. La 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 la, ne kadar da harika bir gün. Ne oluyor ya? Şimdi naneyi yedim. Bırak beni. Gel buraya. Sen niye Simon gibi yarımı yiyorsun? Oh, sonunda huzur. Bu doyuyor, ben de onu asayım o zaman. Ha, artık sen de öldün. Ne kadar da güzel bir gün. Aa! mroona yeni hali çok harikaymış. Aa! Ne yaptın bana böyle? Şimdi daha da acıktım. Balık tutmak için ne kadar da harika bir gün. Balık ne kadar da tatlı. Biri bu neden beni vampir gibi kanımı emmeye çalışıyor? Bana bir şeyler oluyor. Seni vallahi şu anda kanını emdim he. Abi ne yapıyorsun? Anacım vallahi çok korkuyorum ha. Alt tarafı seni küçük bir ısıracağım. Sakın mroona. Eğer ısırırsan benim de hayatım mahvolur.
Of ya, ben o yemeği yemek istemiyorum ya. En sevmediğim yemek bezelye. Babam da annem de ne güzel yiyorlar. Ama ben bunu yemeyi sevmiyorum.
Mroona, kızım cezalısın ve doğru odana geçiyorsun.
Bana niye baskı yapıyorlar ya? Ne kadar yalnızım böyle, keşke benim de bir tane arkadaşım olabilseydi. Sen de kimsin?
Merhaba mroona, ben Black. Sana bir elma vereceğim ve bu elma sonsuza kadar açlığını bastıracak. Al bunu ye.
Teşekkürler Black.
Ah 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 ah. Şimdi karanlık bir büyü başlıyor.
Vücuduma ne oluyor böyle? İçinden varum çıktı.